Merhaba arkadaşlar. Biz bugün babamla Agesinin oyunu oynuyoruz. Bu evleri sayma, sayma oyunu yani. Barbie ayı silme oyunu. Ben şimdi bunları hazırladım. Öbür yanda burada şimdi bir tane sürpriz var. O sürprizi ben çıkartacağım diye ondan sonra başlayacağız, değil mi baba?
Evet kızım.
Şimdi çıkartıyorum. Çıkartayım mı? Hemen bunu da tanıtayım size. Evet, bu benim eski kalemlerimiz de ama kalem yok. Mor var. Yeşil var. Kahverengi var. Ve sarı var. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı var. Siyah var. Yeşil var. Mavi var. Ee, kahverengi var. Yeşil var. Aa, bir sürü yeşilimiz oldu ha. Siyah var. Turuncu ve kahverengi. Evet, bunlar da şimdi de abla ambulansımız. Ambulansımızı şu malzemelerimizi ayrı ayrı koyalım da bunlar kullanabilsinler. Bunlar bizim yanımızda dursun baba. Bunlar nerede ilacı var? Bu da kan spreyi. Kan spreyimizi de buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar size en vurdum çekiyorum. Baba şimdi buraya koy. Baba. Baba şimdi buraya koy. Buraya koy, buraya koy. Aksını. Sana baba. Ya baba dur. Şöyle koy. Şöyle koy şöyle. Bizi buraya çeksin diye öyle koydum. Elleme. Şimdi bir doktor elleme. <coughs> Elleme baba. Bak burayı çekemiyorum he. <coughs> Arkadaşlar. Baba. Burayı çekemiyorum ama ama. Ya baba niye yaptın ama? Burayı çekiyordum. Baba. Ya baba.